Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, özellikle hedeflerinize odaklanıp kendinizi değerli kılmayı deneyimlemeyi başarırsanız 2025'te daha huzurlu, daha mutlu bir yıl yaşayabilirsiniz. Eğer ki birilerinin hayatıyla oynayan bir başak olmadıysanız, can yakan bir başak olmadıysanız steril, huzurlu bir yıl yaşayabilirsiniz. Ama birilerinin hayatıyla ilgili yanlışlara neden olduysanız, bunları toparlayıp düzeltmediğiniz takdirde yılın başından sonuna kadar canınız yanabilir.
Başaklar bunu istemsizce de yapabiliyorlar bazen. Çok tutkulu ve Öyle mi?
Hiç kimse istemsizce hiçbir şey yapmaz. Herkes tercih ettiği hayatı yaşar. Bu yorumunuz kendimizi kandırmaktan başka bir şey değil.
Ama çok tutkulular, böyle çok detaycılar, bazen karşısındaki insanı çok seviyorlar. Ama sevmeyi mi?
Her şeyin fazlası zarar.
Evet.
İnsan önce kendisini çok sevecek. Kendisini çok seven insan, kendine değer veren insan çevresini de sever, çevresine de faydalı olur. O yüzden diyorum ki hatalarınızı telafi ederek bir yıl yaşamaya özür dileyerek başlayın.